Evet Sami Bey. Burada ne yapıyorsun? Hatırlıyor musun? Geçen sene demiştim burada ne yapıyorsun? Şimdi aynısını soruyorum sana. Burada ne yapıyorsun?
Senin bokunu temizlik.
Yani hep sen mi çamurda karda kalacaksın? Başka kimsenin arabası yok mu? Bas bas bas, biraz daha zorla. Hadi hadi. Hadi olacak, hadi olacak. Nasıl ya? Bak oldu mu? Ha gayret, ha gayret. Biraz daha zorla. Lan bu Sami'nin bokundan hiç kurtulmuyor ha. Olmayınca olmuyor, boşuna basma. Ha gayret, ha gayret. Ha gayret. Sami Bey, hayırdır burada ne arıyorsun? Ne yapalım? Ha? Ne ben sen gel itele. Sen gel itele sen. <laughs> Sen bokunda hiç kurtulmayacağız. Camı aç, camı Sami Bey. Ha gayret.